Merhaba gençler. Bugünkü videomuzda fotosentez hızını etkileyen faktörler var arkadaşlar. Fotosentez hızını etkileyen faktörlerde burada minerallerin miktarı önemlidir ve bu minerallerde arkadaşlar ortamdaki bulunan minimum madde belirleyici faktördür arkadaşlar. Bunu en güzel anlamda kafanızda somutlaştırabilmek için şöyle bir fıçı çizdim arkadaşlar. Bu fıçının da çıtalarının boyutunu ne yaptım? Aynı yükseklikte vermedim arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi böyle bir parçalı kırık olarak düşünün. Şimdi fıçıyı doldurmak istiyorum. Fıçı nereye kadar dolar? Azotun olduğu yere kadar. O zaman fıçıdaki su miktarını belirleyen faktör ne oldu? Ortamdaki en az madde oldu. Dolayısıyla bu yasaya biz ne diyoruz? Minimum yasası diyoruz. Tekrar söylüyorum. Fotosentez topraktaki en çok olandan değil, en aza göre. Yani toprakta bol miktarda potasyum olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Neydir etkileyici faktör? Burada azottur. İşte fıçı örneğinden buradan yoruma çıkarak bunu somutlaştırabilirsiniz kafanızda. Şimdi arkadaşlar fotosentez hızını etkileyen bir bitkinin yapısal faktörleri, yani genetik faktörleri, bir de dışarıdaki çevresel faktörler var arkadaşlar. Bakalım yaprağın sayısı, genişliği, işte yaprak kalınlığı, işte kloroplast miktarı, stoma sayısı, enzim miktarı. Bakın bunlar artarsa fotosentez artar. Kütiküla kalınlığı artarsa, kütiküla dediğimiz olay nedir? Hani bitki anatomisini de işleyeceğiz. Yaprağın yüzeyindeki koruyucu tabakadır. Bu tabaka ne kadar fazlaysa ışığın emiliş miktarı azalır. Işık emiliş miktarı azalacağı için fotosentez azalır arkadaşlar. Aynı şekilde tüy miktarı da ışığı etkilediğinden miktar ne olur? Fotosentez miktarı azalır. Şimdi buradaki her bir maddeyi grafikler üzerinde değerlendirelim. Birinci grafiğimiz karbondioksit miktarıdır arkadaşlar. Karbondioksit biliyorsunuz nerede kullanıyordu? Karanlık evrede. Karanlık evrede. Dolayısıyla fotosentezin gerçekleşebilmesi için ortamda belli bir miktar karbondioksit olması gerekiyor ve bu rakam ne kadarmış? 0,005'tir. Eğer 0,004 rakamı varsa fotosentez gerçekleşmez arkadaşlar. Belli bir seviyeye kadar karbondioksit miktarı artması fotosentezi ne yaptı? Arttırdı. Sonra atmosferdeki karbondioksit miktarının artması fotosentezi ne yapmıyor? Bağlamıyor ve hızımız sabitleşiyor gençler. İkinci etkileyen faktör ışıktır. Işık da neredeydi arkadaşlar? Granum. Granumu etkileyecek. Işık miktarı arttıkça arkadaşlar fotosentez hızı ne oluyor? Belli bir yere kadar çıkıyor, sonra sabitleniyor arkadaşlar. Şimdi ışık miktarı ne kadar çok artarsa üretilen ATP ve NADPH miktarı artacak. Bu da fotosentezi olumlu etkileyecek arkadaşlar. Daha sonra ortamdaki enzim miktarı sabit olduğu için, yani şöyle düşünün. Ortamdaki enzim miktarı sabit, substrat miktarını arttırırsak grafiğimiz nasıldı? Aynı şekilde hatırlayın. Ne oluyordu? Bu şekilde oluyordu. Böyle bir grafik gördüğümüz zaman neydi bu? İşte sınırsız substrat olsun, sınırlı enzim olsun mesela. Aynı şeye gelir.
Dalga boyu zaten Engelmann deneyinde de hatırlıyorsanız bunu yapmıştık. En hızlı mavi, sonra kırmızı, sonra yeşil. Yani M büyüktür, K büyüktür, Y gibi bir sıra yapabiliriz arkadaşlar. Sıcaklık, ortam sıcaklığı. Ortam sıcaklığı biliyorsunuz, sıcaklık nereyle alakalıydı? Karanlık evreyle alakalı. Bunu enzimler konusunda biliyorsunuz. Sıcaklık arttıkça enzimatik reaksiyon artıyordu. Daha sonra enzimlerin yapısı bozulduğundan ne oluyordu? Reaksiyon hızı azalıyordu. Yani işte 25-35 derece en ideal rakam olarak değerlendirilebilir. İşte şuradan başlayarak şöyle arttırabilirsiniz. 35'ten sonra bitki yüksek ışıkta yapısı bozulacak arkadaşlar. O yüzden hız düşecek. Şimdi şurada söylemeyi unuttuğumuz grafiğe tekrar gelirsek arkadaşlar, sorularda karbondioksit ile ışığı birlikte verecekler arkadaşlar. Şimdi karbondioksit ve ışık grafiklerini beraber yorumlarken gençler, belirleyici faktör nedir? Işıktır. Bakın doygunluk haline gelene kadar, yani doyma noktasına kadar etkili olan faktör, doyma noktasına kadar etkili olan faktör arkadaşlar karbondioksittir. Doyma noktasından itibaren, doyma noktasından sonra etkili faktör ışıktır arkadaşlar. Burada da grafiği yorumlayalım. Bakalım. Bakın karbondioksit buraya kadar doyma noktasında düşük ışıkta. Ama ışığı arttırırsak bakın hala karbondioksit almaya devam ettiriyor. O zaman buradaki patron kim oldu? Işık oldu arkadaşlar. Bu grafikten soru gelir, dikkat edin. Su miktarı. Su arkadaşlar biliyorsunuz ışıklı evrede suyun fotolizi ile biliyorsunuz NADPH üretimi açısından önemli. Ya da fotosistem 2'nin kaybettiği elektron açısından önemli. Dolayısıyla enzimlerin de çalışabilmesi için biliyorsunuz enzim grafiğiyle buradaki grafiğimiz aynı. Ortamda minimum ne olmak zorunda? %15 su olmak zorunda. %15'ten %70'e kadar su miktarı artması fotosentez hızını arttırıyor. Ama %70'ten sonra hızımız değişmiyor gençler. Mineraller biliyorsunuz mineraller kofaktör olarak görev yapacak. Özellikle mesela klorofilin sentezi, işte klorofilin yapısındaki moleküllere baktığımız zaman mesela işte manganımız, kalsiyumumuz, işte potasyumumuz, işte bunlar hepsi neyle alakalı? Fotosentez hızına etkilerken yine kuralımız ne oldu? Minimum kuralı oldu. Etkili faktördür gençler. İşte pH derecesi de önemlidir. Çünkü enzimlerin çalışabilmesi için ortamda belli bir pH aralığa ihtiyaç duyuyor gençler.
İşte genetik faktörlerde işte kloroplast sayısı önemli. En fazla kloroplast sayısı palizat parenkiması, sonra sünger parenkiması, sonra da arkadaşlar stoma yorumu yapılabilir. Yani palizat parenkiması büyüktür, sünger parenkiması o da büyüktür, stoma yorumu yapılabilir. Yani klorofil miktarı arttıkça fotosentez hızı artar. İşte yaprak sayısı, yaprak ayası aynı şekilde işte kloroplast ya da işte kloroplastın miktarı hakkında yorum yapılabilir. İşte stoma sayısı, konumu, büyüklüğü arkadaşlar aynı şekilde fotosenteze etki eder arkadaşlar. İşte konum diyor mesela. İşte bitkinin yaşadığı ortamla alakalı burada konum yorumu yapacaksınız. Mesela bitki sıcak bir ortamda yaşıyorsa stoma daha içte, sıcak ortamda. İşte nemli, ılıman bir ortamda yaşıyorsa bitki, işte bitkide stoma daha genelde yüzeyde bulunuyor. Dolayısıyla burada içte olması, yüzeyde olması ya da yaprağın altında olması fotosentez hızını etkileyen genetik faktörlerdir. Epidermis ve kütiküle kalınlığı. Kütiküle biliyorsunuz koruyucu tabakaydı. Kütiküle kalınlığı artarsa fotosentez azalıyordu. Enzim miktarı da arkadaşlar fotosentez miktarı, yani enzim miktarı arttıkça fotosentez hızlanır. Bakın buradaki birçok yorumu TYT bilgisi olarak yapabilirsiniz. Sıkıntı yaşamazsınız. İşte burada da hangi molekül nereye gidiyor tarzında yorum yapılabilir. Bakalım buradaki karbon nereye gitmiş? Glikozun yapısındaki. Buradaki oksijen nereye gidiyor? Atmosfere. Burası ne oluyor aslında? Suyun fotolizi oluyor arkadaşlar. Bakalım buradaki hidrojen nereye gitmiş? Glikozun yapısına gelmiş arkadaşlar. Burada da tekrar şemayı görüyoruz arkadaşlar. Burada hani kimyasal anlamda kimyacılar böyle bir denklemi kabul etmiyor ama böyle denkleştirdiğimiz zaman işte 6 tane karbon, 6 tane karbonumuz burada var. İşte burada 24 tane hidrojen var. 12'si burada, 12'si burada, 24 yaptı. 12 oksijen buradan, 12 oksijen buradan, 24 oksijen, 6 burada, 12 burada, 18, 6 da burada, 24 yaptı. Bu şekilde de fotosentezin neyi arkadaşlar bu? Denklemi. Fotosentez konusunu, ünitesini AYT boyutuyla arkadaşlar bu videoda sonlandırmış bulunmaktayız. Biliyorsunuz fotosentezden muhakkak bir soru gelebiliyor. Bu 2019-2020 döneminde bitkilerin kaldırılması fotosentezdeki soru gelme potansiyelini biraz daha arttırmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuyu biraz daha önemserseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.